Alperen, neredeyiz biz şimdi?
Saklıkent'e doğru gidiyoruz.
Antalya'ya ne kadar burası?
15 kilometre geldik.
Antalya'dan 15 kilometre çıktık. Her yer kar. Antalya'da şu an 19 derece. Millet denize giriyor. Arkadaşlar burada yol üstünde karnınız acıktıysa sucuk ekmek yiyebiliyorsunuz. Yiyecek misiniz? Alalım mı? Al iki yarım alalım ya.
Kolay gelsin.
Teyzeoğlu. İki tane iki tane yarım yapıver.
Dört çeyrek yaptım.
Hakan yiyeceğim sen de. Tamam, 4 çeyrek yapsın o zaman.
Dayı ne zaman yağdı kar?
3 Perşembe.
Perşembe günü mü yağdı? Baya güzel yağmış ama ya.
Güzel ya. Önceden sıfırdı, yoktu.
Antalya'da güzel yağmur yağdı maşallah.
Yağdı.
3 gün hiç durmadan yağdı.
Sucukları böyle satıyor musunuz yani?
Satıyoruz.
Ne kadar kilosu?
Şunların tanesi 100 lira, o tanesi 200 lira. Yarım iki tane yarım. Çeyrek çeyrek.
4 çeyrek, 4.
4 çeyrek.
Geliyorlar anneciğim, geliyorlar. Bekle.
Yerden daha rahat olur da.
Bunlar neyler ki burada?
Vay, kar.
Mangalcılar mı bunlar?
Kar oynuyor la bak.
Daha 10 kilometre var deyince vazgeçmişler herhalde. Çoluk çocuklu olanlar. Hepsinin çoğunun midesi bulandı bu yolda.
Kar oynuyor.
Ölmek ölmek var dönmek var.
Yani Antalya'ya 20 kilometre mesafede böyle karın olması muhteşem bir şey ya. Şuraya bak. Bir metre kar var yan tarafta. Adam nereye durmuş mangal yapıyor. Vallahi güzel yer ha. Millet hafta sonunu değerlendiriyor.
Eldivenim çok.
Isparta'da yok lan bu kadar kar. Antalya.
Üşümüşler, ateş yakmışlar. Ne olacak bu şimdi böyle?
Öyle yapıyorlar. Geçen sene biz de yaptık. Kardan adam yaptık arabanın önüne. Camına. Antalya'ya kadar geldik.
Ağacın üstüne bak. Var ya, Saklıkent'e varana kadar bir video oldu ha. Yolda zaten bir video oldu.
Vallahi teyze oluyor.
Şu arabanın üstü, ağaçların üstündeki şey var ya, bir düşerse var ya.
Ağaçlar tehlikeli. Bak bu ağaçlar tehlikeli. Ağaçlar düş.
Çok tehlikeli. Ağacı boş versen ağacın üstündeki bir düşerse var ya, götürür arabayı.
Ağacın üstü. Ağaç düşerse ne olacak?
Ağacın yine düştüğünü görürsün. Onu nasıl göreceksin? Bir ton kar vardır onun üstünde. Evet arkadaşlar, Saklıkent'e geldik. Hava da çok güzel. Otomobil 20 TL'ymiş. Minibüs 50 TL.
Etme lan.
HGS'den çekiyor herhalde. Evet arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Antalya Saklıkent'teyim. Arkadaşlar burası Antalya 25 kilometre mesafede. Aşağıda 19 derece. Millet denize giriyor. Burada kayak yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğeni, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi videomuz başlasın. Antalya Saklıkent Kayak Merkezi.
Buradan kayak takımınızı kiralıyorsunuz.
İçeriye girip oynadı oturanları.
Ha bak arkadan da gelenler var. Onlar nereden geliyor ki?
Hasan abi.
Gidiyorlar geliyor baksana.
Muhtemelen buranın sonundan arka taraftan geliniyor.
Hasan amca arkadan gidiyorlar şöyle.
Evet. Yukarıya zirveye teleferik maalesef çalışmıyor. Kapalı. Ama Antalya'ya bu kadar yakın mesafede böyle bir yerin olması muhteşem bir şey. Aşağıda yüz, burada kay.
Aa, elim donuyor.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi git bakalım.
Yön verilmiyorsun ki.
İşte o kayak şeyin olsa, kıyafetlerin olsa pek şey yapmaz. Yüzsen bile ıslanmıyor zaten.
Alperen abi. Ayağa kaydı.
Durun bir de ben kayayım.
Önlem beni.
Sola çekeyim.
Teyzeoğlu, ben arabayı getiriyorum. Alacağım, bir kere çıkacağım, kayacağım ya. Bir kerelik kayacağım. Yani gelmişken şuraya Saklıkent'e kaymadık demeyelim.
Ben deneyeyim mi Hasan amca? Senden sonra. Hasan senden sonra ben de deneyeyim mi?
Deneyebilirsin yapmak istiyorsan. Arkadaşlar Saklıkent'te şimdilik sadece günübirlik ski paslar varmış. Tüm gün istediğiniz kadar 400 TL. En az 5 çıkış varmış. Ama onun fiyatını söylemedi. Çünkü bugünlerde daha yokmuş. Sadece günübirlik alabiliyorsunuz. Yani buraya geldiğinizde minimum 400 TL hesaplamanız gerekiyor kişi başı. Başlattın mı? Kayak merkezine geldik. Kayak yapamadık değil mi demeyelim. Normalde kapanmak üzere kayak merkezi saat 5'e kadarmış. Ama biz ne yapacağız? Biz kaçak kayacağız. Beleşe. Beleş kayma. Biraz zahmetli ama yine de kayabiliyorsun. Allah'a. Hatta benim ayakkabılarımı onun içine koyalım. Bunların giymesi biraz zor. Buradan çıkmak daha zor. Yürüye yürüye. Ama kayak için. Evet arkadaşlar, Saklıkent'te de kayak yapmadık demeyeceğiz. Aslında şu tepeye çıkabilseydik çok güzel olurdu ama arkadaşlar Antalya hemen o aşağıda. O sivri tepe, teleferik var orada. Antalya 30 kilometre.
Senin kadar güzel kayan yok. Hasan
Şu yol çok bozuk. Çok bozuk olmasa çok daha zevkli kayılacak da bozmuşlar burayı. Yukarı tarafı güzel ama bak o yukarıdan aşağıya kaymak zevkli oluyor. Şu rampayı bu tarafa doğru sola doğru döndün mü de bozuluyor. Bir de önüne adamlar çıkıyor. Tehlikeli. Deneyecek mi?
Denenir dene. Ama buralarda dene.
O ne yapıyor yatmış karın üstüne?
Kafası iyi değil herhalde onun ya.
Nerede çıkaralım? Burada sen çok zor kayarsın ya. Burası çok yamuk. Ya zaten şurada kenarda ayakta durmayı. Gel. Gel. Bir taksın bakalım ve hevesini alsın.
Yaş var. Ya var ya.
Şuraya ayak altı, şöyle kenara geçelim.
Bu ayakkabı olur mu buna?
Ayakkabı büyük. Ona birazcık zor şey olur ama bol olur ama şey edebilir. Tut bakayım şunu teyze oğlum. Eldivenlerim de çarkıda çıkmış. Bak açmaya çalış. Arkasını aç, arkasını. Arkası genişlesin, ön taraf birleşsin. O zaman fren olur. Düz gidersen hızlı gidersin. Ha, aç aç, biraz daha aç.
Yok. Ne ya?
Teyze oğlu bir gelen bir daha gelmiyor diyorsun ama herhalde buraya sen bir daha gelirsin.
Şimdi Hakan be.
He.
Ne alaka diyor buraya gel.
Getir ya, şey oldu muydu?
Buraya geleceğim mi davranacağım ya.
Ya da Davraz'a git. Ama burası bence 400 lira günübirlik daha uygun herhalde Davraz'dan. Tüm gün. Gerçi 5 çıkış falan kaç para bilmiyoruz ama. Hadi devam et. Arkası kırık değildi, kırılmış bak.
Ne mi? Ana ne zaman öyle?
Plastiği kırılmış. Kırık değildi.
Şimdi
Muhtemelen şeyde ben paketlememiştim uçağa verirken. Kırılmış bak orası.
buradan mı kırıldı?
Yok ya, burada kırılmadı o. Uçakta muhtemelen kırıldı.
Tamam ya.
Ya da çıkmış gibi mi? Nasıl bir şey o ya? Parçalanmış da.
Oğlum dur.
Ama bak yanlış hareket yapma. Üst üste getirttirme. Bak şu karşı tarafa doğru git. Taşlık yere gitme. Taşlık yere girdi miydi çizersin altlarını. Altları iyi. Bırak bırak gitsin ya. Şey yapma. Zaten yüksek bir yer değil. Sola doğru git Hakan. Sola doğru git. Sola sola sola. Sol sol. Alperen dur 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 dur, bak taşlara geliyor. Evet arkadaşlar, saat 5'e geliyor. Saklıkent daha bayağı kalabalık. Artık dönüş vakti geldi. Çıkar bakayım, nasıl çıkaracaksın şimdi? Çıkarmasını yap. Bak arkasını birini kaldıracaksın. Ha, öyle de yapabilirsin.
Vurma vurma bastır.
Ya da bak bir şeyini arkasını şöyle kaldır, üstüne bas. Heh, aynen öyle.
Vurma.
Ha, yavaşça basıvereceğim. Vurmayla kırarsın. O tarafa yukarıya doğru git. Yukarıya doğru.
Üst üste getirme. Gel bakalım hadi.
Yemeği yemedik, sıcak çay bayisi.
Neyse bakalım, geçtik ayak. Gerek bile yokmuş. Baksana ayağım sucuk ekmek yapıyor. Çay da vardı orada.
Vardı. Ya ben otururuz masaya şey atar, şey çekeriz diye yaptıydım ya.
Evet arkadaşlar. Saklıkent'ten aşağı iniyoruz. Antalya'ya doğru. Çeşmeden su dolduruyoruz.